Uzayın derinliklerinden zorluklar içindeki dünyaya dört güç kristali geldi. Her zaman iyilik için mücadele edecek dört arkadaş aradılar. Bu kristaller onlara inanılmaz güçler verdi. Ve gizemli kristal üstadın yardımıyla bu dörtlü artık birer
Kahraman!
Konuşan Tom ve kahramanlar hazır.
Onlar günü kurtaracak.
Tom çok güçlü, Angela ise hızlıdır.
Dostluğumuz bitmeyecek.
Onlar iyilik için çalışır.
Ben de varım.
Kahramanlardan Hank işini bilir.
Kahramanlar seninle.
Ben'in eldiveni gücünü gösterir.
Hepsi burada, yaşasın.
Kurtarırlar herkesi bizim için.
Konuşan Tom Kahramanlar ve Ginger.
Ve Ginger.